Hepimiz şunu itiraf etmek zorundayız. Biraz evvel çok siz söylediniz, pardon. Çok güzel söylediniz. Yani herkes, hepimiz bizim başımıza gelmedi diye aslında sevinir. İnsan doğası acıdan kaçabilmek üzerine kurulu bir şeydir. Iona Kuçuradi hocamız Platon dersinde, Platon'un devlet dersinde şu soruyu sordu bize. 2500 yıl evvel adalet üzerine yazılmış bir şeydir ki burada aslında adaletten konuşuyoruz. Adil olmamaktan, adaletin var olmamasından konuşuyoruz aslında. Neden 2500 yıl evvel yazılmış bir kitap sanki bugün bizim için yazılmış gibi bir hissiyata sahibiz?
Hı.
Çünkü insan doğası değişmiyor.
Hı.
Nasıl 2000 yıl önce Ovidius'un yazdığı aşk sanatında bugünkü aşk hikayelerinde duyduğumuz, yaşanan her şey aynen o kitapta varsa acılar ve şeyler de aynı şekilde yaşanıyor ve aynı şekilde reddediliyor. Yasın yaşanmaması diye bir şey söz konusu değil. Siz de çok güzel söylediniz. Yas öyle onlar sırayla yaşanmıyor. Kübler-Ross onu yalnızca anlayalım diye o şekilde yazdı. Bunların hepsi birbirine karışır. Yas yaşanamaz diye bir şey yok. Yas nasıl yaşanmayacak ki? Yani depremle ilgili olan yas zaten yaşayamayacak olan insan ya da patolojik bir yasa dönüştürecek olan insanlar yalnızca o konuda suçlu hissedecek olan insanlardır. Yani mağdur ya da şu olabilir. Ben orada kızımı bıraktım kaçtım derse baba, şu baba değil, kızımı bıraktım kaçtım derse o zaman ömür boyu suçluluk hissedip mesela patolojik bir yas yaşayabilir. Ama böyle bir doğal afet insan eliyle yaşanmamışsa ve kendisi de kendini sorumlu ve suçlu hissetmiyorsa yası insanlar yaşarlar ve hayatlarına bir şekilde o üzüntüyle de devam ederler. Yas meselesini çok abartmayalım. Yani özür dilerim, siz yas kitabı yazdınız ama yas meselesini abartmayalım.
Bu tabii ki devamında intiharlar da ortaya çıkıyor.
Yaşanır yani. Evet.
Yakınlarını kaybedenler arasında. Bir de hocam şunu merak ediyorum aslında. Tabii ki siz de Başar Bey de çok değerli doktorlarsınız. Ama siz aynı zamanda şöyle de konuşuyorsunuz değil mi? Yani sadece bir hekim olarak değil. Bu felaketi yaşayan ülkedeki halktan biri, burada hekimlik yapan biri olarak da ve aslında maruz kaldığınız gözlerinizle takip ettiğiniz insanlara da siz de öfkelenerek konuşuyorsunuz.
Bir insan olarak. Tabii. Aslında o olarak konuşuyorum. Farkındaysanız öfkeliyim şu anda.
Evet, evet. Ve öfkelenmenin de aslında aynı şeye geliyoruz yani.
Aslında biraz.
Yani bir şey sordunuz ya, yani iyileşme nasıl olacak diye ya da onarma.
Evet.
Şimdi zaten bazı şeylerin onarımı belki mümkün olmayacak ama şimdi çok klişe bir şey vardır. Yani iyileştirici olan şey ilişkidir diye. Bağ kurmaktır, ilişkidir diye.
Yani şimdi büyük sarsıntılar her türlü bağlantımızı bozuyor. Bütün bağ kurmamızı, algılarımızı, bütün kavramlarımız sarsılıyor. Şimdi önce denir ki bir hani bir tutmak, bir kucaklamak, sonra belki bağlantı, köprü, paylaşım, alışveriş. Onun için hani ben şeyi önemsiyorum. Yani tabii ki bu lineer bir şey değil, bir sürü döngüsel bir şey var ama önce tutmak, kucaklamak sanırım. Ondan sonra bağlantı, ilişki ve işte anlamlandırma ve geride bırakma geliyor. Yani öbür türlü tutamadığımız bir şeyle zaten bir şeyi bağlantı kurup şey anlamlandıramayız.
Zaten o. Fakat burada tabii ki yani şunu ben mesela şunu çok çok isterdim ve bunu daha önce yapmıştım. 99 depreminden sonra. O sırada Kanal D'deydim ve Kanal D'de Faruk Bayhan, genel yayın yönetmenimiz bana demişti ki Okan, yavaş yavaş programlara başlayacağız. Ben ve Beyaz Öztürk müzik eğlence programları yapıyorduk. Mehmet Ali Erbil filan hepimiz. Sen başlıyorsun dedi bana. Niye dedim ben? Yani niye ben? Hani beni önden sürüyorsun. Çünkü sen biliyorsun bu dozaj meselesini dedi. Ve başladık. Ne yaptık o zaman? Konuklar çağırdık. Seyirciler geldi, üniversite öğrencileri. O zaman üniversite öğrencileri sosyal medya ya da diğer şeyler olmadığı için, telefonlar böyle olmadığı için filan stüdyoları dolduruyorlardı. Ve hep beraber oturuldu ama herkeste bir endişe, nasıl olacak bu program? Nasıl başlayacağız? Bu kadar kayıp var. Türküler söylendi. Konuşuldu. Herkes hikayeler anlattı. Yavaş yavaş o stüdyodaki gençlerle beraber bu ortak bir yas evi değil ama büyük bir toplanma, bir araya gelme mekanı, duygudaşlık ortaya çıktı.
Duygudaşlık deniyor.
O türkülere eşlik edildi. Küçük küçük kıkırdamalar oldu. Sinir bozukluğundan mı kıkırdamalar oldu, gerçekten mi kıkırdama oldu hatırlamıyorum. Ama bunlar bütün onu, o canlı yayını, bir de bir canlı yayın izlendiği için büyük bir topluluk tarafından, başka alternatif olmadığı için bu sağaltıcı bir şey oldu. Şimdi bugün sürekli benim de senin de çoğu zaman sözünü ettiğim ama bugün benim en çok korktuğum ve en çok uyarma demiyorum çünkü ben bir bilim insanı değilim ama en çok şikayet ettiğim şey tekil izleme dediğimiz şeyde. Sosyal medyadan konulara tekil bakmak, fotoğraflara tekil bakmak, sizin de kastettiğiniz bu Ölüm pornosu dediğiniz, yas pornosu dediğiniz şeyler gibi bütün bunlara işte enkaz görüntüleri, cenaze görüntüleri, üzerine konulmuş hüzünlü müzikler, güzel postlar hazırlanmış bilmem ne filan, bütün bu estetik çalışmalar tırnak içerisinde, bütün bunları tekil görüyoruz. Yanımızda çık çık yapan yok, öf diyen yok, bilmem ne diyen yok, bu da ne diyen yok, hiçbir şey yok. Ve bunlara tek başımıza, bunlardan tek başımıza etkileniyoruz, öfkeleniyoruz. Herkes bir evin içindeki çoluk çocuk, anne baba, herkes tek başına bu izlemeleri yapıyor. Daha çok öfke, daha çok yönlendirme, daha çok manipüle edilme, daha çok provoke edilme söz konusu.
Daha çok uyaran tabii bu. Çok uyarıcı, evet.
Bütün bu uyaranlar sabahtan akşam.
Yani uyaran bombardımanı diyor bu.
Şimdi telefonda ne yapacak?
Evet yani.
Böyle herkesin elinde telefon. Millet yolda düşüyor zaten elinde telefonla. Otobüslerde, metrolarda sürekli görüyorum. Ne yapıyor o zaman? Şimdi bir şey var. Haber kanallarının izlenmesi çok arttı. Sürekli ona şey yapıyor. Oradan da highlightları izliyorsun. Yani şeyleri izlemiyorsun. Bütün bir programı oturup 1,5-2 saat izlemiyorsun. Ne olmuş, ne demiş, en önemli ne demiş, en önemli ne dediğinin 3 dakikalığı, 2 dakikalığını ayrıca sana gösteriyor falan filan. Ne oluyor burada? Sürekli bir eksitasyon başlıyor. Sürekli bir eksitasyon, sürekli bir yüklenme, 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 yüklenme. Ne yapacağız o zaman? Ne yapacağız o zaman? Bak şimdi yine oldu, yine yapıldı, yine bilmem ne. Sonra ne olacak? İstanbul'a yaklaşıyor zaten bilmem ne. Oradakiler ne yapacak? Ah yazık, bu geceyi nasıl geçiriyorlar? Ben sıcacık yatağımda yatıyorum. Demek ki ben suçluyum, demek ki bilmem falan. Bütün bu şeyde şimdi ne oldu? Şimdi şu oluyor. Mesela bu işleri yapanlar, şarkı türkü söyleyenler, tiyatro, sinemalardan söz etmiyorum. Orada sanatçılar gelip sinemalarda perdede oynamıyorlar ama canlı kanlı sanatçılarla toplanılan her şeye aslında şu anda ihtiyaç var. Tiyatro, komedi bile oynasan oyuncularla çıkarsın oyundan önce, dersin ki hoş geldin, iyi ki geldin. Hep beraber bir felaket yaşadık. Gel seni 2 dakika yüzünü güldürelim. Oyundan sonra yine toplanalım. Yine dertleşelim. Sen konuş, ben konuşayım. Bütün toplanma alanlarında. Şimdi oraya gelmek istiyorum çünkü sizle onu konuştuk.
Aslında
Hüznü beraber yaşama ve yası beraber tutma aslında hem inançlarla ilgili hem bu ülkenin folkloruyla ilgili, halk sanatlarıyla ilgili bir gelenektir.
evet.
Zaten tek varlığımız da budur. Betonlar değil bizim varlığımız. Varlığımız beraber söylediğimiz şarkılar, türküler, şiirler, ürettiğimiz edebiyat, birbirimizi sevdiğimizde söylediğimiz aşk şiirleri, evlenirken söylediğimiz evlenmek seremonileri falan filan, bütün bunlar bizim her şeyimiz. Ve ölülerin arkasından yaktığımız ağıtlar, okuduğumuz Kur'an'dan sureler ya da kim hangi inançla neyi okuyorsa, bütün bunlar ama hepsi bunların beraber yapılan şeyler.